Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Sektörün ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Gaziantep'ten Erva Poliüretan Terlik'ten sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından İlhami Bey var. Önce İlhami Bey'in kendisini, daha sonra da merak edilen tüm bilgileri öğreneceğiz. İlhami Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tanıyabilir miyiz sizleri?
İsmim İlhami Ağaca. bin dokuz yüz seksen iki Gaziantep doğumluyum. Ee, Erva Poliüretan Terliğin kurucu ortağıyım. Böyle.
Evli miyiz?
Evet, evliyim.
Harika. Peki İlhami Bey, firmamızın kuruluş ve gelişim hikayesini bir de izleyicilerimizin sizlerden dinlemelerini rica ediyorum.
Evet. Ee, firmamızı iki bin dört yılında atölyecilik olarak kurduk, başlattık. Tedarikçi olarak devam ettik. Sonrasında iki bin on iki yılında fabrikalaşma sürecimiz oldu. Bu yıllar içerisinde ilk ihracatımızı iki bin on üç yılında Türkiye Cumhuriyetlerine yaptık. Sonrasında kendimizi geliştirdik. Şu an yaklaşık on bir ülkeye, e, o Asya ülkeleri, Afrika olmak üzere birçok ülkeye ihracatımız var, evet.
Birçok ülkeye ihracat yapıyorsunuz. Aslında iki bin dört yılından bu yana çok uzun bir süre ciddi de bir tecrübe edindiniz artık değil mi bu işte?
Tabii tabii çekirdekten gelmek derler. Yani çekirdekten geldik bu işin içerisinden.
Evet.
Yani ben çocukluğumdan beri sektörün içerisindeyim. Evet.
Öyle olunca da kendi markanızın zaten artık dünyaya açılmasına hiçbir engel kalmıyor.
Mutlaka.
Peki buradaki üretim ağımızdan bahseder misiniz? İzleyen izleyicilerimiz zaten görüyorlar ki arkamda, burada ve zaten programı izlediğinizde göreceksiniz ki yüzlerce çeşit terliğe sahibiz. Peki üretim ağımız nedir?
Evet.
Sadece terlik mi üretiyoruz?
Sadece terlik ve e, şöyle terlik değil sadece. Terliğin yanı sıra işte e, terliğin üzerindeki saya diye isimlendirdiğimiz üst bölümü, e, şiltesi, bu tür e, yan sanayilerini de, esas yan sanayilerini de üretip bunların da ihracatlarını yapıyoruz.
Hı hı. Ham madde tedariği bir nevi değil mi? Peki ihracat ağımızdan bahsettik. Yerimiz Gaziantep'te.
Evet.
Gaziantep dışında hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Gaziantep dışında yurt içi olarak İstanbul bölgesine e, satışımız mümkün. Onun haricinde e, Tamamen yurt dışı, ihracat.
İhracat ağırlıklı çalışıyoruz.
Evet, ihracat ağırlıklı. Yani yüzde doksan ihracat ağırlıklı şu anda çalışmalarımız.
Ama izleyen izleyicilerimiz Türkiye'nin seksen bir ilinden sizinle irtibata geçtikleri takdirde bu terliklere sahip olabiliyorlar, değil mi?
Evet.
Üretimi yapabiliyoruz.
Evet, tabii, tabii.
Şimdi bu kadar kalite, bu kadar güzel bir firmanın e, altyapısının sağlam olması lazım. Bence en şanslı patronlar e, iyi çalışanlara sahip olanlardır.
Evet.
Peki siz bu hizmetleri kaç kişilik bir ekiple sağlıyorsunuz? Bu ekibi kurarken nelere dikkat ediyorsunuz özellikle?
Şöyle söyleyeyim, e, biz e, fabrika kendi içerimizde altmış civarında çalışanımız var. Dışarıda bir de, bir de bize bağlı çalışan e, atölyeler, bize hizmet veren e, yerlerimiz var. Bunlar da yüz kırk yüz kırk beş civarında, orada da bize çalışanlarımız var. Bu şekilde.
iki yüz kişiye istihdam sağlıyorsunuz.
iki yüz ve iki yüzün üzerinde, bu işin biraz yoğunluğuna, artışına göre değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Ayrıca çalışanlarımızda e, aradığımız en büyük özellikler uzun yıllardır bu işin içerisinde olması, tecrübeli olması, dürüst çalışması, e, bunları arıyoruz.
Çözüm odaklı da olunca.
Yıllardır, evet evet, çözüm odaklı da olunca problem kalmıyor. Yıllardır zaten e, iç, iç içe çalışan bizde, yani ekibimiz çok uzun süredir bizimle çalışıyor birçoğu.
Bu öyle olması çok önemli oluyor, değil mi? Süreklilik e, aslında her meslekte çok önemli ama üretimde süreklilik çok önemli. Çünkü sürekli personel değişmeyince kalitede de bir problem yaşamıyorsunuz.
Tabii tabii, yeni personel demek yani bizim bizi çok yoruyor açıkçası. Yeni personel aldığımızda sisteme ayak uydurabilmesi, bize ayak uydurabilmesi, bunlar zaman alıyor, zaman kaybı oluşuyor bu şekilde.
Zaman alır. Peki Erva Terlik'in yıllık üretim kapasitesi nedir?
Biz e, terlik ve terliğin yan ürünü olarak e, ortalama yıllık yedi milyonun üzerine çıkıyoruz.
Ciddi bir rakam.
Evet, bunun altı buçuk milyonu ihracat. beş yüz bine yakın kısmı e, iç pazara veriyoruz bu şekilde.
Hizmet veriyor. Peki sizce müşterileri tarafından Erva Terlik bunca zamandır neden tercih ediliyor veya neden tercih edilmelidir?
Yani tercih edilme sebebimiz çok basit. Kalitemizin iyi olması, ayrıyeten zamanında tedarik sağlamamız, e, model çeşitliliklerimiz, çok çeşit var. Mesela bizde günde on on iki model, her gün on on iki yeni model çıkar.
Evet.
O şekilde müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Her gün on iki model çıkıyorsa Ar-Ge ekibi de çok ciddi bir çalışma yapıyordur.
Ar-Ge ekibimiz çok güçlü. Tabii tabii. Onun için ayrıca bir Ar-Ge ekibimiz var.
Değil mi? Her daim işte modayı yakalamak gerekiyor. O sene gidecek ürünleri belirlemek gerekiyor.
Evet evet. Aha. Şöyle, ben de mesela ülke ülke geziyorum. Ar-Ge için geziyorum. Fuarlara katılıyorum. Ee, oradan bir şeyler görüyorum. Burada oturuyoruz ekip, ekibimizle birlikte.
İşte model nasıl şunu yaparız, nasıl bunu yaparız. Hangi şöyle bir de her ülkenin ayrı modelleri var, ayrı tarzı var.
Evet. Her ülkenin ihtiyacı başka.
Evet.
Tarzı başka.
Mesela Asya ülkelerinde parmak arası giyilmez.
Evet.
Ama öbür tarafta da sadece parmak arası giyiyorlar. Böyle yani bunun gibi.
Aslında ülke bazlı işte Ar-Ge çalışması yapıp onların ihtiyaçlarına göre de burada üretimi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Zaten izleyen izleyicilerimiz şu anda görüyor ki gerçekten çok fazla model var. Hem kadın hem erkek hem çocuk için bir insanın ihtiyacı olabilecek bütün modeller burada mevcut, değil mi?
Evet. Çok şükür.
Peki gelecek hedeflerimizden bahsedecek olursak bir kere çok genç, hem siz hem de kardeşinizle beraber ortak yürütüyorsunuz.
Evet. Evet.
İkiniz de çok genç ve enerjisi yüksek insanlarsınız.
Teşekkür ederiz.
Bu genç enerjik e, Erva Terlik'in gelecek hedeflerinde ve planlarında neler var?
Gelecek hedeflerimizde e, kendi içimizde e, spor ayakkabısı gibi bazı kendi şeylerimizi artırmak, yani daha da genişletmek modellerimizi, yani tarzımızı genişletmek diyeyim.
Modelleri.
Ayrıyeten daha fazla ülkelere satış yapabilmek, ülkemize döviz girdisini, istihdamı çoğaltmak, bu şekilde planlarımız.
Aynı zamanda röportajdan evvel sohbet etme fırsatı bulduğumuzda da Türkiye pazarı için de bir çalışma yapacaktınız değil mi?
Evet.
Artık Türkiye'de de isteyen herkes size rahatlıkla ulaşabilecek.
Evet, evet, evet. Ee, şu an bu, bu yıl sonuna doğru Türkiye için de ayrıyeten e, bütün şehirleri bir turlayıp bir pazarlamayı düşünüyoruz inşallah.
Harika. Zaten tüm Türkiye'nin de bu terlikleri tanıyıp görmesi gerekiyor bence.
Evet.
Şimdi her sektörün kendine göre zorluğu mevcut.
Evet.
Biz içinde bulunduğumuz sektörde ne tür problemler yaşıyoruz ve bunlara ne tür çözümler öneriyorsunuz?
Şimdi e, bizim e, şu son dönemlerde poliüretan dediğimiz ham madde, üst malzemede P V C dediğimiz ham maddede fahiş bir artış.
Hı hı.
Bu tabii dünya genelinde olan bir şey. Küresel bir şey. Ondan dolayı fiyatlarda biraz zorlanıyoruz. Maliyet, maliyet artıyor açıkçası. Ee, tabii tüm sektörün sorunu aslında bu, bizim değil. Bütün sektörün sorunu son zamanlarda. Ama bu da inşallah aşılacak yavaş yavaş. Çünkü yurt dışındaki bazı firmaların, bu ham madde üzerine çalışan firmaların kapanması, e, onların işte diğerlerinin ham madde tedariği sağlayamaması haliyle birçok sektörü vurdu yani.
Aslında birçok sektörü vuruyor değil mi bu?
Bu P V C dediğimiz ürün yüzde yüz yirmi üzerine koydu. Kur bazlı bir de. Euro üzerinden yüzde yüz yirmi katlanarak gitti son dönemlerde.
Evet.
Maalesef sektörümüz bunun sıkıntısını çok çekiyor şu an.
Sipariş aşamasında da bunu müşteriye izah etmek oldukça zor oluyor.
Zor oluyor, çok zor oluyor. Çünkü maliyet yükseliyor, fiyatta zorlanıyoruz yani anlaşmakta.
Umuyoruz en kısa sürede de e, bu problemlerin önü açılır.
Orada. İnşallah.
Siz ve diğer üreticiler de ülkeye daha fazla döviz sokabilirler.
İnşallah.
Peki İlhami Bey, son olarak sizleri izleyen değerli izleyicilerime buradan neler söylemek istersiniz?
Buradan e, şunu söylemek iste- isterim. Öncelikle bizleri izledikleri için teşekkür ederiz izleyicilerimize. E, bir ürünü alırken fiyatına değil kalitelerin, kalitesine bakmalarını söylemek isterim.
Evet.
Çünkü e, kaliteli mal uzun vadede daha karlıdır.
Doğru. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Ben teşekkür ederim bu nazik ziyaretiniz için.
Sağ olun.
Siz ve Acun Medya ekibine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Gaziantep'ten Erva Terlik'ten seslendik. İlhami Bey'e verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.